21.90. 8.90.
Tamam. Burada bir kasada getirebilir miyim?
Lira 95 kuruş.
Doğrudur. Tamam.
34.
Akranlar.
69 da satışlı, indirim satışı.
O 69'dan 39'a düşmüş de indirimli fiyat olması lazım ama diğer etikette de 69 yazıyor.
İndirimli fiyat arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, etiketler uygun arkadaşlar.
Şimdi şu indirimli etiketleri yapıştırırken altında mutlaka şu tutsun yani. Mesela şu 3.95 şurada gözüksün.
Mesela şurada tutmamış arkadaşlar, buna düzelt.
Şurada mesela 7.90 yazıyor, burada 7.95 yazıyor. Bunlar tutsun mutlaka.
Onlara dikkat edelim arkadaşlar.
İndirimli fiyatlar, eski fiyatlar gözüksün.
Çok güzel. Sıklıkla olması lazım yani. Tabii fiyat değişikliği var yani. İndirim yönünde. Ha şimdi baktım mesela bazı fiyatlar indirimde yani. Ayçiçek yağı olsun mesela. 2 hafta önce 120 liraydı. Karadeniz Birlik şimdi 104 lira.
Bu denetimin olması gerekiyordu zaten. Bu şekilde denetimlerin sıklığı önemli. Çünkü hani sürekli takip ederek daha çok vatandaşın lehine fiyatlar, daha çok vatandaşın lehine kararlar alınabilir. Çünkü şu an millet şeyden daha çok şikayetçi, işte dolar yükseldi, fiyatlar yükseldi, dolar düştü, fiyatlar niye düşmedi? İşte burada zabıta birliklerinin müdahalesi önemli, denetimleri yapması ve ona göre bir fiyat belirlenmesi lazım. Bunun olması gerekiyordu. Temel ihtiyaçlarda bir indirim söz konusu son zamanlarda. Belediye başkanımız ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Battalgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak fiyat artışı ve etiket denetimi denetimlerimiz devam etmekteydi. Bu denetimlerimiz şu an bugünden itibaren Malatya Ticaret İl Müdürlüğü denetim ekipleriyle birlikte devam edecektir. 6502 sayılı Tüketicilerin Korunması Kanunu ve yönetmelikleri uyarınca vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi, Fiyat etiketlerinin denetlenmesi ekiplerimiz tarafından yapılmaktadır. Şu ana kadar Battalgazi ilçemiz sınırları içerisinde 300'e yakın iş yeri denetlenmiş. Bu denetlemelerle ilgili olarak kanun ve yönetmeliklere uymayanlar hakkında gerekli cezai işlemler yapılmak üzere tutanaklar tanzim edilmiştir.
Tabii şirketin de o konuda kendi farklı firmalardan alım yapabilme şeyi olur.
Tamam arkadaş, olsun ama etikette bulunması gereken kanun 6502'de bunların tek tek açıklayıcı diyor.
Anladım. Tamam.
Net yazılması lazım.
Ben hemen
Marka Bu sorumluluk üstteki adamlar abi.
Bunların hepsinin fiyatları var değil mi hocam burada?
Tabii canım.
Ya bunları liste yapmıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Yo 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 yo.
Ha hocam tamamdır.
Hı hı. Bu yılbaşından dolayı biraz takviye etmiştik. Meyve ürünlerini.
Yılbaşına.